Selamlar güzel ruhlarım, nasılsınız? Aa, <laughs> umarım iyisinizdir. Gelen karta bakar mısınız? Evet, bugün e, sana gizlice söylemek istedikleri açılımı yapacağım. Senden hoşlanan kişinin sana gizlice söylemek isteyip şu ana kadar belki fırsat bulamayıp söyleyemediği ya da belki cesaret edeme, edemeyip söylemek istediği şeyleri e, burada aktarıyor olacağım. Ama bu kart da sanki şunu diyor. Aslında bunları söylemeye çok çalıştım. Çok çalıştım aslında. Bakalım. Evet. Açılıma geçmeden önce lütfen abone olun, lütfen e, videomu beğenin ki alma verme dengesinde olalım diyorum. Ve özel danışmanlık almak isterseniz de Instagram Tarot Prensesi Sonu iki i ile arattığınızda beni bulacaksınız veya açıklamalar bölümünde linki var. Bulamazsanız da bilgi ve randevu alabilirsiniz. Evet. Şimdi özel olarak biri için dinlemek istiyorsanız e, tabii ki de bu kişiye niyet edin. E, ya da böyle tam olarak bilemiyorsanız, birinin sizden e, hoşlandığını düşünüyorsanız ama e, tam olarak da emin değilseniz şöyle bir dinleyip aa, acaba bunları o diyor olabilir mi diye de düşünebilirsiniz tabii ki de. Vazgeçtim, bunları almayacağım. Evet, sana gizlice söylemek istedikleri neler? Bakalım.
Sana gizlice söylemek istediklerini bu açılımda sana aktarmaya niyet ediyorum tatlı ruhum. Umarım yararlı olur, umarım aydınlatıcı olur. Bakalım. Hadi başlayalım hazırsak. Evet. Oo. Şöyle açtık, bakar mısınız? Kılıç onlusu ve korku kartıyla açtık. Ee, bu destede iki tane kılıç onlusu kartı var. Birinde her şey yolunda yazıyor. Ben de bunu bırakmıştım destenin içinde. Eh, bu da tabii bir, kendi içinde bir işaret. Diyor ki evet korkularım var. İnanılmaz korkularım var. Özellikle şu ana kadar yaptığım ve pişman olduğum şeylerden ötürü korkularım var. Biraz kendime yükleniyorum. Ama diyorum ki sonra her şey yolunda. Yani bunu da atlatacaksın, bunu da atlatacaksınız diye düşünüyorum diyor. Çiçeklerle çevrili derin bir tünelsin diyor bu korku kartı. Bu ne demek? Çiçeklerle çevrilisin. Bir yandan çok cezbedicisin, çok güzelsin, çok alımlısın. Ama bir yandan o derin tünelin içinde ne var bilmiyorum. Hani korkutucu e, canavarlar mı var? Yoksa zifiri karanlıkta ilerleyemeyecek miyim? Bunu bilmiyorum diyor. Yani çok açık, çok net. Gerçekten de gizlice söylemek isteyeceği bir şey. Yani bunu böyle karşınıza çıkıp kolay kolay e, kim kolay kolay söyleyemezler. Öyle diyeyim. Tabii ki de söyleyecek olan, buna cesaret edecek olanlar vardır ama biraz cesaret ister. Böyle baba yiğit olmak ister yani. Peki bakalım. Hmm. Ya benim için öyle bir noktadasın ki diyor. Böyle e, hani çok cinsiyet vermek istemiyorum ama böyle çok anaçsın, çok babaçsın, e, koruyup kollayıcısın, sahiplenicisin. Bu yönün benim çok hoşuma gidiyor. Ve e, gerçekten sana verdiğim kıymetin on katını, yüz katını dahi versem belki aslında hak ettiğin e, raddeye ulaşamam bile diyor. E, bunları fark ediyorum, bunları görüyorum ve e, buna göre de bakış açımı değiştiriyorum. Hatta benim şu ana kadar dünyaya bile bakış açımı çok değiştirdin. Hayata bakış açımı çok değiştirdin ve değiştirmeye de devam ediyorsun. Hani bir şey yapmış ol, yapmamış ol, belki platoniksiniz.
E, belki bu kişi sadece sizden aldığı hislerle bile bunları içerisinde yaşamış olabilir. İlla ki burada sevgili olmanıza gerek yok ve bu kişinin içerisinde çok böyle büyük duygu patlamaları e, yaşamasına sebebiyet verdiğinizi görüyorum aslında. Özellikle e, ayrılmış olanlar için ya da bir şeyleri tam olarak başaramamış olanlar için, belki çok böyle başlamaya çalıştınız ama yapamadınız. E, bir şeyleri oldurmaya çalıştınız ama olduramadınız. Bir yandan böyle bir e, sadakat duygunuz var karşılıklı olarak. Hani bir tam olarak bir şeyler yaşanmamış olabilir, evet. E, bir e, bağlılık yemin edilmemiş olabilir ama e, yine de burada tekrardan bir şeylere başlamak isteyen birisi var. Benimle her şeye yeniden başlar mısın diyor. Bir tık da sana bağımlıyım diyor aslında. Bende bir bağımlılık yarattın. Evet, bağlılık var. Biraz böyle karşılıklı sadakat durumu var dedim. Ama e, diyor ki biraz da üzerimde bir böyle etkin olduğu, sanki böyle bir bağımlılık yaşıyormuşum gibi de hissediyorum diyor. Hmm. Duygularım var. Şimdi ben bu duyguları inkar edemem. Bu duyguları kabul ediyorum diyor. E, fakat bir bekleyişim var. Bir şeyleri bekliyorum. Ya senden farklı bir şey görmek istiyorum. Beklediğim bir şey var. Ya da diyor e, birazcık tabii bu ilk baştaki korkular buraya da biraz sirayet etmiş. E, bu duygular benim üzerimde bir yük oluşturuyormuş gibi hissediyorum. Biliyorum belki bunu böyle düşünmemem gerekiyor. Böyle hissetmemem gerekiyor ama e, biraz böyle sanki dibe batacakmışım gibi hissediyorum diyor. Bu kişinin muhtemelen geçmiş ilişkilerinde problemler var. Bir güven problemi var ve bir bağlılık problemi var. E, bu güven probleminden dolayı sizin de ona bu tarz şeyler yaşatacağınızdan korkuyor. Biraz da tabii kendisinin hayata karşı bakış açısı, onun e, hayatı yaşaması, onun e, konforunu etkileyen bir e, derecede e, hani bozuk diyebilirim. Çünkü çok böyle farklı bir bakış açısı var. Biraz daha negatif bir bakış açısı maalesef, her ne kadar duyguları da olsa. Aa, işte burada biraz da kendinden e, bahsediyor aslında. Seninle iletişim kurmak istiyorum. Çok fazla söylemek istediğim şey var. Çok fazla kendimi açıklamak istediğim durum var. Fakat diyor, kendimi nedense senin karşına çıkmak için eksik ve yetersiz hissediyorum.
Bazı konularla ilgili e, ödün vermeye hazırım. Fakat yine de sanki bir şeyler yetmeyecekmiş gibi hissediyorum diyor. Senin beni tam olarak kabul etmeyeceğini düşünüyorum diyor aslında burada. Hmm. Neden böyle bir izlenime kapılmış olabileceğini e, düşünebilirsiniz bunun üzerine. Ama aramızda öyle benzersiz bir uyum var ki, öyle böyle yani öyle farklı bir şey var ki bu bağı, bu e, güzelliği kaybetmek istemiyorum diyor. Seni kaybetmek istemiyorum. Korkuyorum, seni kaybetmekten korkuyorum diyor. Çünkü e, muhtemelen bu kişi sizinle yakaladığı uyumu e, başka kimseyle yakalayamamış. E, evet diyor, farklılıklarımız var. Farklıyız fakat çok da aynı zamanda uyumluyuz dediğini gösteriyor burada kartlar. E, biraz da böyle e, ruh eşi bağlantısını da hissediyorum. Daha doğrusu partneriniz bunu hissediyor. Evet. Şimdi bu, bu kişinin birazcık e, özgürlük takıntısı var muhtemelen. E, ve e, yay burcu da olabilir bu arada. Özgürlük, özgürlük, özgürlük. Yani ben e, böyle kelebekler kadar özgür, kuşlar kadar özgür bir şekilde uçmak istiyorum. Aklıma geleni söylemek istiyorum. Kimse beni yargılamasın istiyorum. E, dediği bir durum var. Ama bu genel hayatı için geçerli. Romantik e, hayatına geldiğimiz zaman e, biraz sanki böyle işler değişiyor. Ha, bu kişinin bu özgürlük tutkusuna, isteğine e, siz zamanda nasıl bir tepki vermişsiniz? Siz aslında bunu kabul etmişsiniz. Bununla ilgili çok büyük tepkileriniz olmadığını düşünüyorum. Ve e, zaten diyor ki burada çok anlayışlı davrandın bana. Sen çok e, erdemli bir insansın gerçekten. E, ben e, hata yaptığımda bile bir şeyleri alttan almayı başardın diyor. Anlayışının altında çok ezildiğim zamanlar oldu diyor. E, bunlara karşı bile zamanında böyle hiddetli şiddetli davranmış olabilirim. Bunun için özür dilerim diyor aslında. Ve yaşadıklarımız, evet, acı acı olaylar yaşadık, acı durumlar yaşadık ama bunlar acı da olsa bize deneyim kazandırdı ve ben şu anda senden bir af istiyorum. Bir yeniden bir şeylere doğru bana şans vermeni istiyorum diyor. Çünkü e, bu şansı gerçekten bana verirsen bu sefer bir şeyler daha farklı olabilir diye düşünüyorum dediğini görüyorum. Ve e, biraz daha böyle ortak paydada buluşabileceğiniz, bir şeyleri beraber e, yapabileceğiniz bir konumunuzda olabilecekmiş gibi hissettiğini söylüyor aslında. Hah, <laughs> yani şöyle biraz böyle karışık durumlarda en azından güzel bir şekilde bağladık. Şimdi sen benim yaşam kaynağımsın ve beni gerçekten o güzel enerjinle ısıtıyorsun. Senin çevrende olmak istiyorum. Senden uzak olduğumda üşüyorum. Senden uzak olduğumda ait olmadığım bir yerdeymişim gibi hissediyorum. Senin yakınındayken böyle çiçekler açmış, yaz gelmiş gibi kendimi mutlu, küçük çocuklar gibi hissediyorum. Çok özgür hissediyorum aynı zamanda diyor. Bakın özgür hissettiğini söylüyor. Ve e, aslında sen de benim için e, düşündüğünden çok daha fazlasın. Benim hayatımda düşündüğünden çok daha büyük bir yerin var aslında diyor. E, bu değerini e, daha önce söylemeliydim. Belki benim yüzümden şu anda bu kadar benim için kıymetli olduğundan haberin yok ama gerçekten e, farklı bir yerim var dedi. Şurada da söylemişti ya zaten bu kupa ikilisinde. E, daha farklısın benim için, diğer insanlardan çok daha farklısın demişti. Ve e, düşündüğünden çok daha fazlasısın. Kendi değerini bil diye kapattı. Şimdi şöyle bir şey görüyorum ben. Şöyle bir genel bakış olarak da bir şey söylemek istiyorum. Bu insanın bir takım güven ve bağlılık problemleri var. Fakat kendini aktarmak, anlatmak istediğini ve sizden tam olarak vazgeçmediğini de görüyoruz. Hatta diyor ki içimde bir bağımlılık var sana karşı duyduğum, böyle çok da kontrolümde olmayan bir durum. Bundan dolayı sana doğru çekiliyorum zaten. Benim hani güneşim gibisin yani. Senden uzak kaldığımda üşüyorum. Sana yaklaştığımda ait olduğum yerdeymişim gibi hissediyorum dedi. O yüzden kaybetme korkusunun da olduğunu söyledi. Ve bir özellikle aranızda bir kırgınlık durumu varsa bu kişi gelip af dileyecek. Ya da platonik bir durumunuz varsa bu kişi size muhtemelen ki yaklaşacak. Ve e, iletişim probleminiz varsa da kendini açıklayacak olarak e, söylemek istiyorum son sözümde de. Uyumlandınız mı? Çok merak ediyorum. Uyumlandıysanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, ve video bir beğeni bırakmayı da lütfen unutmayın. Aşağıdaki paylaş butonundan arkadaşlarınıza, sevdiklerinizle de videolarımı paylaşabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.